Değerli Torbalı Belediye Başkanı Övünç Demir, değerli İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Kapbi, değerli sosyal hizmet uzmanımız Dilek Hanım, değerli avukatımız Birgül Değirmenci, çok değerli muhtarlarımız, hepiniz bugün İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin Şiddete Karşı İletişim Projesi Nar buluşmasına hoş geldiniz. Efendim, biz bu projeyi aslında çok uzun süredir yürütüyoruz. Ee, ancak bugün kısmet oldu sizlerle buluşmak. Ee, çeşitli e, yerlerde, çeşitli zamanlarda bir araya geldik muhtarlarımızla. Hedefimiz e, kadınlara yönelik erkek şiddetinin minimize edilmesi ve çocuk istismarına karşı farkındalığımızı, duyarlılığımızı ve neler yapabileceğimizi hep beraber e, oluşturmak, bir harita çıkarmak, bir güç birliği yapmak. E, bugün de işte bunun için buradayız. Eğitmenlerimiz sizlerle birlikte olacak. Ama biz gazeteciler olarak bu tür haberleri yazmaktan da e, bu yanlış dillerin bu konuyla ilgili kullanılmasından da çok rahatsızız. Bu yüzden de gazetecilere de ayrıca eğitimler düzenliyoruz. Ve bu eğitimlerde gerekçelendirilmeyen e, şiddet haberlerinin yer almasını sağlamaya çalışıyoruz. Hem görsel olarak hem dil olarak. Nasıl? E, çeşitli televizyon kanallarında bugün nereye açsanız zaten bu konularla ilgili böyle ağızları pelesenk olmuş bir takım ifadeler var. Kıskançlıktan öldürdü, cinnet getirdi, öldürdü. İşte çok seviyordu ama bütün haberlerde şey, önce kendini vurdu, sonra işte o e, sevgilisini öldürdü. Ya sevgili kelimesi bile bu haberlerde aslında yakışmıyor. Ya da böyle bir takım şey, güzel fotoğrafları kadınların kullanılıyor biliyorsunuz bu haberlerde. Zaten kadın maalesef aramızda olmuyor. Onun haklarını da gasp ediyoruz. İzni olmadan o mini etekli, işte o güzel e, bir zaman kendi sosyal medya hesabından alınan bir takım e, görselleri kullanılıyor. Daha da kötüsü mesela yolda e, bir şiddet olayı yaşanıyor. E, geçenlerde Torbalı'yla da ilgili öyle bir şey gördüm ama Allah'tan sadece polis ekipleri çekilmişti. E, polis ekiplerini çekmişler. Burada kadına şiddet var diye e, yansıtmış arkadaşlar. E, keşke herkes böyle paylaşsa. E, şiddet gören kadını sosyal medya hesaplarında dayak yerken, acı çekerken paylaşmak da aslında doğru değil.
E, çünkü bu biliyorsunuz sosyal medya hesaplarını sadece bizler takip etmiyoruz. Çocuklarımız da takip ediyor. Hatta televizyondaki programlar da öyle. Dolayısıyla bu dille ilgili bir sıkıntımız var. Onun için de bu e, projeyi başlattık ve devam ediyoruz.
Sayın Torbalı Belediye Başkanım, çok sevgili dostlar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'dayım, bir meslek üstadımız dedi ki, Dilek en çok niye sinir oluyorum biliyor musun? Özellikle bu kadına şiddet olaylarından sonra sokağa çıkılıyor ve şiddete hayır deniliyor. Ertesi gün bir yeni bir şiddet haberi oluncaya kadar. Ama şiddete hayır diyoruz, hiçbir şey değişmiyor. Hayır, hayır, nereden hayır? Yok dedim, öyle değil. İstersen yapılabilecekler var. Ne olabilir? İşte kısaca bizim projeden söz ettim. Proje nasıl başladı? Bir duyguyla başladı. Bir haberle başladı daha doğrusu. Bir haberde küçücük bir kız mahkemeye çıkıyor, tacizcisi de yanında ve üç gün sonra kız intihar ediyor. İntihar ettiğinde haber başlığı şuydu: utancından intihar etti. Ya küçücük bir çocuk niye utansın? Utanması gereken bu toplum zaten. Ey gazeteci, sen bunu, bunu nasıl yazarsın? Bir çocuğa bunu nasıl söylersin? Ha dedik ki o zaman biz bir proje yapalım. Önce biz meslek, yani İzmir Gazeteciler Cemiyeti olarak önce meslektaşlarımıza başlayalım. Meslektaşlarımızı eğitimlerini gerçekleştirmeye çalıştık. Medya eşitlikçi dil nasıl olmalı, haberler nasıl verilmeli, şiddet nasıl körüklenmemeli. Ama sonra şunu gördük. Türkiye'de bir başka hikaye daha var. Çok önemli konularda maalesef yaraya dokunulmuyor. Her yara kendi sahibini acıtır ama mesele toplumsal bir yara. İş belli bir noktaya geldiğinde ancak vahşete dönüştüyse devlet devreye giriyor. Onun dışında kad-, özellikle kadınlar ve çocuklar şiddete karşı yalnız kalabiliyorlar. O zaman dedik ki biz buna bir ayak daha ekleyelim. Bir şey daha yapalım. Ne yapalım? Mahallelere çıkalım. Ee, şiddetin en yoğun görüldüğü, Türkiye'de ilk defa bir çalışma yaptık. Şiddet haritaları oluşturduk. Şiddetin en yoğun görüldüğü mahalleleri bulmaya çalıştık. Ve o mahallelere, mahallelere gittik, gitmeye başladık. Projenin iki ayağı vardı. Birinci bölümü bitirdik. Gerçekten çok iyi oldu. E, doğru bir noktaya temas ettiğimizi gördük. Çünkü şiddete hayır, şiddete hayır kim değiştirecek? E, devlet değiştirecek. E, devlet değiştirmiyor ki zaten. Değiştirse bu noktaya gelmeyiz. Kaldı ki ancak vahşet boyutunda bakanlık devreye girebiliyor. O zaman dedik ki buna birkaç şey daha ekleyelim. Birincisi, o mahallelerin sahibi kimdir? Aslında biliyorsunuz en önemli mülki amirlerden biri muhtarlardır. Muhtar bilir mahallesindeki ne yaşanıyor, ne sıkıntılar çekiliyor. Ama muhtarların da tabii konu şiddet olunca yapabilecekleri, yapamayacakları, çekindikleri ve bilmedikleri var. O zaman biz dedik ki muhtarlarımızla yol alalım ama özellikle de belediye başkanlarımız yanımızda olsun. Neden? Çünkü belediye başkanlarının destekleri çok önemli. Daha doğrusu o ilgili belediyenin.
Kadın danışma merkezleri sadece eğitim ve mentorluk değildir. Eğer orada bir vahşet varsa, yanı başınızda bir vahşet yaşanacaksa bu bir ağ olmalı ve birlikte örülmeli. Ee, bir sistem kuralım istedik. Üç ayaktan oluşan. Biri basın, ikincisi muhtarlarımız, üçüncüsü belediye başkanlarımızın nezdinde kadın danışma merkezlerimiz ve burada çok çok değerli uzmanlarımız var. Şunu yapalım. Şiddet görülen evler muhtar bu gözle de bir baksın. Mahallesinde şiddet varsa yapılabileceklere bir baksın. Bir çalışma çıkartılsın. O mahallede o şiddeti önleyici olarak neler yapılabilir? Hem mağdura yönelik, mağdur geldi, mağdurun bir şeylere ihtiyacı var, muhtara geldi, muhtar ne yapıyor? Evet, sorma, sormak istiyorum. Sevgili muhtarım, bu konuda herhangi bir şey yaşayan oldu mu? Ee, şiddete dair ben şiddet görüyorum, muhtarım bana nasıl yardımcı olun diyen oldu mu veya ne yaptınız? Var mı içinizde örnek bilmiyorum. Buyurun.
Daha dün yaşadım.
Hı hı.
Ee, kendisi ve yakını değil. Ona e, sınıf annesi sekiz yaşında şiddet değil de çocuk istismarı üzerine ama konumuzun içinde değil mi?
Tabii tam konumuzun içinde.
sekiz yaşında çocuk istismara uğruyor. İstismar eden kişi şu an e, cezaevinde ama e, çocuk altını ıslatıyor, e, uyku e, şeyleri, sıkıntıları yaşıyor, aşırı zayıflama, ağır bir travma içerisinde.
Hı hı.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı aradım. Oradaki psikolojik danışmanla görüştüm. İki seans e, terapi alıyorlarmış. Daha sonra devlet bünyesinde görüşüyorlarmış. Normal devlet hastanesine gidip muayene olacak. Gidiyor ama diyorlar ki terapiyle devam etmesi gerekiyor. E bunun için ücretli terapi alma maddi imkanı da yok.
Tabii.
E, ben bir şeye ulaşamadım.
İşte tam bu noktada yerel yönetimlerimiz de devrede olsun istiyoruz. Bunu arzu ediyoruz. Ee, muhtarlarımızın yanında olsun istiyoruz. Burada yapılabilecekler konusunda iki uzmanımız var. Gerçekten konularına çok hakim. Mali müşavir, ay, hukuk müşavirimiz var. E, sosyal hizmet uzmanımız var ve bu konuda çok derinlikli bilgileri biraz sonra sizlere briefing verecekler. Yani muhtarlar ne yapabilir, ne yapmalı? Yerel yönetimler nasıl yanlarında olabilir? E, bu nedenle kadın danışma merkezlerinin geliştirilmesi şart. İşin bir yönü de şu, muhtarlarımızın bugüne kadar, aa ne güzel muhtar, işte yolun var mı, bir isteğin var mı muhtarım? Arkaya dönüyorsunuz. Bütün bağlantı sanki bu. Hayır. Muhtar o mahallenin her şeyi, temsilcisi, o mahalledeki şiddetten de sorumlu.
Onu bildirmek zorunda. Şiddet gören insanın en yanındaki, yanındaki, yakındaki rehber muhtar olmalı. E nasıl olacak? İşte yavaş yavaş olacak. O nedenle biz böyle bir ayak oluşturmaya çalışıyoruz. Elimizi taşın altına koyuyoruz ve sizlerden ricamız da elinizi taşın altına koyun. Ha burada bizim bir rolümüz daha var. O da şu: beş yüz otuz iki üç yüz seksen iki yetmiş kırk. Yani bir şiddet olayına rastladınız, sizden bir şey istendi, yapılabilecek bir şey var, yapıldı, haber, bize bilgi verin. Yapılmadı, yine haber, bize bilgi verin. Ee, Türkiye'nin çok yaraları var ama şiddet gerçekten çok can yakıyor ve artık izlemin ötesine geçmek gerekiyor. Bu noktada hep birlikte dayanışmayla aşılamayacak sorun yoktur. Aynı önleyici sağlık gibi önleyici politikalar üretmek zorundayız. Sizler ve bizler. Bugün geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Çok teşekkürler. Sağ olun ev sahipliğiniz için.
İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin kıymetli başkanı Dilek Hanım, hoş geldiniz. Çok mutlu oldum. Ve sizin nezdinizde bütün arkadaşlarınıza, kıymetli yol arkadaşlarım, muhtarlarıma hoş geldiniz diyorum. Ben de birkaç müsaadenizle kelam etmek istiyorum. Arkadaşlar, ta insanlık tarihinden bu yana kadınlarla ilgili hep mesajlar verilmiştir. Mesela cennet annelerin ayakları altındadır derler. Bu tarafa baktığınız zaman ne yazık ki şiddet toplumumuzun alıştırılmaya çalışılan bir parçası haline gelmek zorunda ama biz alışmayacağız. Alıştırtmayacağız da, bununla mücadele edeceğiz. Belediye başkanı olarak değil, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak belediye başkanı olmadan önce nasıl mücadele ediyorsam, belediye başkanı olduktan sonra da elimden gelen desteği şiddete karşı mücadeleye vereceğim. Şöyle düşünün, sizin kız kardeşiniz varsa ona kim şiddette bulunabilir? Ya da annenize kim kötü söz söyleyebilir? Bırakın şiddeti. Toplumda da mahallelerinizde de şiddet gören bir kadın gördüğünüzde sizlerden tek ricam aklınıza direkt anneniz ya da varsa kız kardeşiniz gelsin. Bir kız kardeşinizmiş gibi, bir annenizmiş gibi o kişiyi kucaklayın ve şiddetle ilgili nasıl bir işlem başlatılacaksa, Gazeteciler Cemiyeti'nin bu anlamlı projesi kapsamında nerelere müracaat edilecekse oralara zaman kaybetmeden müracaat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz bizim Torbalı'da hep söylüyoruz, iki kırmızı çizgimiz var. Biri Cumhuriyet, biri Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi de Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım'ın bir şiddet gördüğünü o dönemlerde bir düşünün ne olurdu. Ya da Mustafa Kemal Atatürk'ün şiddet gören bir ailede büyüdüğünü düşünün. Böyle bir lider çıkar mıydı? Burada benim şahsi olarak düşüncem de şudur.
Toplumda kadınlarla ilgili özellikle anlatmaya çalıştılar ama ben direkt açayım. İşte mini etekli bir kadın fotoğrafı konulduğunda bazı arkadaşlar hak etti gibisinden hadsizce de konuşmalar yapıyorlar. İşte şiddet bu konuşmalardan başlıyor. Bu tür konuşmaları evinize sokmadığınızı biliyorum ama muhtarlığınızda, mahallenizde ait olan kahvehanelerinizde ya da ziyaret ettiğiniz herhangi bir yerde bu tür konuşmaların önüne geçmek de siz kıymetli muhtarlarımıza düşüyor. Şiddetle ilgili biz alışmayacağız şiddete. Özellikle mevzu bahis her yerde söylüyorum. Kadınlarsa ve gençlerse Torbalı Belediyesi olarak nasıl dün tam destek veriyorsak bugün de desteğimizi arttırarak destek vermeye devam edeceğiz.